Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle videoya geçmeden önce burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Evet, bakacağımız hisse senedi TUPRS. Tüpraş'ta 11 Haziran'dan başlayan bir çıkış trendi vardı ve yaklaşık vermiş olduğu marj ise baktığımızda yaklaşık %7,5'luk bir marj yarattı. Fakat bugün seans kapanışıyla buradaki çıkış trendinin kırıldığını bakın burada arkadaşlar hep birlikte görebiliyoruz. Zaten burası kapanış fiyatı 169.90, aşağıda ise şu alandaki destek seviyesinin 168.60'lardan geçtiğini buradaki yatay destek seviyesi olan bölgeyi görebiliyoruz. Buralara kadar çekilip tekrar yukarı yönlü hareket etme potansiyeli tabii ki var. Ama yapmamız gereken hisse senedinin yukarı gittiğinde zaten kar marjı yazılacağından bizlerin yapmamız gereken tek şey aşağının önlemini almak. Devamlı aşağının önlemini almak. Buradaki 168.60 destek seviyesi kırılır ise aşağıda gelebileceği her videoda belirttiğim gibi 162 lira 70 kuruş bölgesine kadar tekrar geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar. Önemli olan yapmamız tek şey buradaki düşüşlerde buranın 162.70 bölgesinin tedbirini almak arkadaşlar. Yapacağınız işlemlerde hiçbir şekilde, yani şahsım olarak söyleyeyim, ben paramın tamamıyla borsada hisse senedi alıp bir kağıdın üstüne yatmam. Her zaman köşede nakitiniz olur ise eğer yetişemezseniz 168.60 bölgesi kırıldı. Peki aşağıların önlemini nakit parayla alabilirsiniz. Buranın önlemini almanız lazım arkadaşlar. İsterse buradan TUPRS tepe tepe yukarı gitsin. Her gittiğinde üzülmenize gerek yok. Elimde param var. Ben bu elimdeki paranın tamamıyla alamadım diye üzülmeyin. Çünkü her zaman aşağının önlemini almak için elinizde bir nakit ihtiyacı olması lazım arkadaşlar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.